Şimdi sizlerle GTA Vice oynuyoruz. GTA Vice City'nin 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız bir tane manyak herifin elinden mal çalmıştık. O yüzden bu kaptana götürmüştük. Gemi kaptanına. En son orada kalmış gibi hatırlıyorum. Ne var lan hastanede? Ben hastaneye niye? Para niye geçmiyor? İyi geçti. İn lan. Hadi beni Taksiye götürsene. Taksim'e, Taksim'e. Hadi hadi Taksim, Taksim. Hadi kız Taksim'e götür beni araba. Arkadaşlar sıradaki göreve hemen geçelim. Biraz oyunun sesini şöyle kısalım. Ana. Ana. Hadi bakalım. Girelim şuraya. Yes. Aa, 100 liram yok. 100 dolar verin. 100 dolar. 100 dolar olan var mı? Aa, çita. Çitayı tut. Çitayı tut. Çitayı tut. Vacuum burn. My name is PewDiePie. Hemen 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 hemen. Allah. Hayır şu an video çekiyorum. Hadi bakalım. Me Marcus Moving. Yeah. Troll. Şu an hemen şuradan gireceğiz galiba. Hadi. Ya ne çalıyorsunuz kapıyı ya? Evet. Hadi inşallah. Açamam. Evet, geldik. Oh baby. Ben şunu bileyim. Daha kaliteli gibi görünüyor. Anam. Hadi hadi. Sanırsam bu çok çok eskiden hatırlıyorum bu oyunu. Lens alacağız. Galiba Lance Winston. Lance Winston. Lance Winston. Lance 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 Winston. Hadi Lance neredesin? Lance Lance Champion. Ana! Özür dilerim arkadaşlar. Same dediğim için. Ah.
Hadi bakalım. Nerede bu Lance? Buralarda bir yerde ara olması lazım aynen. Heh. Çok da güzel araba sürürüm ya. Oo, motorlar var. Ben motorlara bineceğim. Hala arabası herhalde. Hadi hadi çok konuşma. Sus. Bu ne lan bana ha? Lance kardeş. Bu adam Lance bak. Uf, ne güzel motorlar var lan. Gel şöyle. Gel lan arkama. Salak. Bak seni gebertebilirim Lance. Her an gebertebilirim. Elimdesin. Ah. Benim canımdan gitti mi Lance'in canından da gidiyor galiba. Hatta Lance ölüyor diyelim. Hadi bakalım. Geçelim şuradan gidelim buradan. Hay hay hay. Los Santos Customs diyeceğim ama burası Vice City. Lance. Burası Vice City. Her şeye hazırlıklı ol. Anladın mı? Ha? Dur bak duman çıkartalım. Dur bir. Lance osuruyor, duman çıkıyor. Hadi gidelim. Evet, şurada bir yerde olması lazım. Ha, şu aradan gireceğim galiba. Ana. Ah. Küçük bir yere Lance, küçük bir yere. Küçük bir yere. Oh. Oh fuck. Ha, oradalar. Hı. İndik motorunu. Kim geliyor lan? Ricardo Diaz geldi. Arabayı da kendi sürüyor mal. Şoförüne sürsene lan. Ah. Ne diyorsunuz ya? Şimdi bu adam 10 saat öter bana. Of. Hı. Kimi öldüreceğiz ki? Baba şu aşağı öldüreceğiz.
Aa, onları öldürmeyecektik. Ne? Kimi öldürecektik? Ha, Ricardo Diaz'a saldırırlarsa galiba. Bilmiyorum ya, anlamadım. Öldürmeyecek miydik şimdi? Ben şimdi oraya kadar boşuna mı geçtim? Aa, emeklerim boşuma gitti. Boşuma gitti diyorum. Boşuna gitti. Dur bakalım şöyle motor, motor, motor falan var mı? Motor motor diyor. Motor sokor mokur. Lokora lokora hiçbir şey yok. Aa. Hadi bakalım, güzel bir dönüşle gidiyoruz. Kaçalım buralardan. Abi arabayı durup durup duvara çarpmayı nasıl beceriyorum ya. Hadi neyse neyse. Siz bunu bırakın da. Şu Lance Vine'ı bulalım. Hemen hemen. Ya abi gerçekten süper sürüyorum şu an. Ah. Elimizde yok, elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. Burak oyunlarının dediği bir şey. Kendisini buradan da çok çok tebrik ederim. 1 milyon aboneye ulaştı. Hemen şuradan girelim. Oh fuck man. Franklin. Oy oy oy. Bye bye. Sen önce o elini bir indir. Sen önce o elini bir indir. Ben senin yaşındayken 14 yaşındaydım. <laughs> Ah. Hadi bakalım, geçer miyim lan ben buradan? Yok, arabayı patlatırım, bekle. Aa, geçiyordum az daha. Aha, geçeceğim. Geçeceğim geçeceğim. Yok, geçemeyeceğim. Lan geri de çıkamıyorum. Lan. Oha. Sıkış. Oha, duvara girmiş araba. Lan arabam kaldı. Yardım edin. Teker meker hepsi. Dur lan, bunu almaya gerek yok. Neyse neyse, binek. Cipimi aldım. Dağlara dağlara taşlara vardım. Hadi lan biraz sürün. Bebeler. Geçtik yerime bak. Bak senin yüzünden nereye gireceğimi unuttum. Hemen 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 hemen. Burada ah. Kamera açısını değiştirdim ya. Kaç dakika olmuş ne oldu? Oo, 8 dakika olmuş. Eğer bu sefer de beceremezsek bir sonraki görevi bırakacağım arkadaşlar. Hadi şurada bir yerde bekleyeceğiz. Linsoinsi. Ben şimdi bunu niye alıyorum? Benim silahım var ki. Oy oy oy. Fuck man dostum. Fuck man. Fuck man.
Hadi be. Hadi ben lan 2 saat başımda. Salak çekil. Hı. Bin lan. Aa benim ana. Binemeyecek ki. Binemeyecek ki. Hadi lan sen koş. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Hadi lan bin. Oo ne güzel sokuyordum ama ya. Eyvah. Bir yerden de çarpmadan çıksam. Dur bakalım geri geri geçeceğim. Evet ne güzel sürüyorum. Lan lan. Lan senin arabanın ağzına ettik abi. Güzel arabanın içine sıçtık. Ana. Anam. Boş ver boş ver, ben sana yeni bağlabalarım. O göz sıçtı. Hemen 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 hemen. Uf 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 in lan salak. İnsene. Ya öldü değil mi? Ölmemiş. Şuraya suçluyorum seni. Aha polis arabasını da soyamaz geri. Sen önce o arabadan bir in. Ondan sonra konuşuruz. Hadi lan. Binsene. Lan. Bindin mi? Heh. Ya bak. Abi bu ne ya? Çekilin, kadın geliyor. Arabayı geri alacak. Aa motor vardı aslında, neyse. Ana. Duruyorum mal gibi. Çarpı vereyim dedim, ne oldu? Ana yanlış yerden girdik, bir dakika. Hadi. İn şuradan ya. Bak hepinizi sopayla döverim ha. Şakam yoktur. Ne lan lan, ben pompalıyı alayım. Bekle, pompalıyı alacağım ben. Neyse bana göre mi değiştirdik? Hadi lan. Hadi. Geldi bizim şişko adam. Aa, 11 dakika oldu ya. Ricardo Diaz'ı öldürmeyeceğiz ya. Öldüreceğiz ama birkaç görev sonra. Onu da yani bir öldürmemiz gerekli. Annem. Annem öldük.
Ben senin yaşındayken 14 yaşındaydım. Hacı amca, bu benim 14 yaşındayken halim. Hadi be. Hepiniz gelin artık. Bakın. Aha sürem doldu sizin yüzünden. Hadi hadi. Anlamadım ki. Hadi be. Oh shit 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 my match. Sıkın. Ana ben Ricardo Diaz'ı sıkıyorum. Ana bak bak bunları sıkıyoruz. Right. Ben siz kime sıkıyorsunuz lan? Hacı vurdum. Ana daha geliyor bak sürüler. Eşek sürüsü gibi geliyorlar. Durun lan ben şunları bir pompalayayım. Ana bomba atacağım. Bomba atacağım, bekleyin. Ana kestik bombayı tekrardan. Hı. Wow. Oh fuck man. Kim ikisi de mi öldü? Ah neyse. Bir videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiğiniz beğenmeyi, beğenmediğiniz beğenmemeyi özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlar, farklı videolarla görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın. Ve videoyu gerçekten de beğenin. Ve bana abone olun.